Ada sen ne yapıyorsun?
Ben yapmıyorum, yemek yapıyorum.
Bana yemek yapar mısın?
Yapacağım. Bak onu yapıyorum melek.
Teşekkür ederim. Ben seni bekliyorum.
Ah, çok kötü.
Yemeği neden döktün? Yenisini yap o zaman.
Yine de yapıyorum.
Bak bunların hep karnı acıkmış.
Çocuğum. Tamam yiyeceğim.
Bak bunların hepsine yedirmelisin yemeklerini.
Tamam yiyeceğim.
Baksana bir sürü bebeğin var. Bunlara yemek nasıl yetiştireceksin sen?
Ne?
Nasıl yemek yetiştireceksin bunlara?
Tamam yiyeceğim.
Doyur onları, doyur.
Doğacağım.
Sen ne içiyorsun? Ne içiyorsun?
İstiyorum onu. Onu yiyeceğim.
Kahve mi o?
Nerede?
Bana da kahve yapar mısın?
Yapacağım ben yapacağım. Açtım beni.
Afiyet olsun.
Yapmam yapmam.
Neden bana kahve yapmıyorsun?
Ne? Bir tane.
Ne? Evet, bir bardak.
Doğacağım.
Onu neden kırıyorsun? Dondurma o.
Ne?
Dondurma niye?
Yapacağım.
Tadına bak bakayım, güzel mi? Ne oldu?
Bir geldi ben vermiyorum.
Ben yiyeyim bari.
Hayır.
Yo, güzelmiş. Ben tadını beğendim. Antep fıstıklı herhalde bu.
Vardı. Hı?
Antep fıstıklı.
Yer.
Neli bu?
Bu doğduma doğduma.
Antep fıstıklı dondurma işte.
Ne yok? Ben baktım yok.
O ne? Onlar ne?
Başıdır.
Bunlar, bunlar madenci mi?
Başıdır.
Bunlar kömür mü çıkartıyorlar?
Ne?
Kömür mü çıkartıyorlar bunlar?
Dağılıyor.
Hmm, anladım.
Alo. Yapmadım yok.
Onlar çıkmaz ki.
Hı?
O eline yapışmış böyle.
Hı?
Sen bebeklerinin karnını doyurdun mu?
Doğdu.
Yemek yaptın mı sen?
Yapmadım. Benim çarşı var.
O bebeklerinin saçları kopmuş ya.
Ne?
Buraya koyalım da atarız çöpe.
Nasıl araç? Bak orada da bozdu. Gel.
Ben bu yemeği yemedim, beğenmedim.
Ne?
Beğenmedim.
Oh. Ne?
Beğenmedim.
Ben yine yapacağım.
Tamam.
Vermedin.
Beğenmedim.
Verme. O verme yok.
Tamam, boş verdim.
Maalesef.
Şu an ne yapıyorsun sen?
Tamam diyorum.
Ben hastayım.
Tamam.
Ben hastayım. Bana ıhlamur yapar mısın?
Hı?
Ihlamur. Bardağa ıhlamur koyar mısın? Ben ıhlamur içeceğim.
Hı? Hı?
Ihlamur içeceğim. Çay içeceğim ben.
Tamam yapacağım.
Şimdi ne yapıyorsun?
Yok.
Bu bebeğinin.
Hı?
Bunun gözü nerede?
Hı?
Bebeğinin gözü çıkmış. <laughs>
O ne o?
Ne oldu ona?
Onu var burada.
Bir tane göz yeter mi ona?
Tabii yok. Var.
Ama önünü göremez.
Ne?
Önünü göremez.
Tercih. Dört.
Görür mü?
Dört.
Birini de koparmasan o zaman hiç göremez.
Dört.
Koparma, koparma.
Tamam.
Koparma, ağlar yoksa.
Ne?
Ağlar.
Aramaç.
Ağlar be.
Babamı yapamadım. Amca yapa yapamadım.
Yapmışsın işte, çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık. Ben yiyeyim bunu. Neyse de arkadaşlara güle güle diyelim. Kapatalım videomuzu, olur mu? Hadi arkadaşlar güle güle de. Bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz de.
Düdüt.